Arkadaşlar, Bulut numaradan hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, benim bildiğiniz gibi yarısınız bilirsiniz, yarısını tanıyanlar bilir, benim evime gelenler. Evet arkadaşlar, benim bir tane kuş güvercinlerim var. Güvercin bir tanesi yani yedi tane, on, ha yedi tane. Ha. İndi gedək, onlara açaq baxaq. Evet arkadaşlar, güvercinlerimin yanına geldik. Şimdi onları yem zat vereceğiz. Ne? Evet arkadaşlar, işte bunlar. Biri şunlar şöyle. Şimdi opsilere geçelim. İşte şunlar da şöyle. Oy. Korku, korkulu değiller ama. Yani arkadaşlar ben yemlerini tökeyim bunların, geliyorum. Çıkardım çöllere. Yok. Evet düştüler. Şöyle üçü düştü. Şunlar şöyle. Gel. Gel. Ve şöyle. Şöyle şunlar hepsi. İşte şöyle kuşlarım var. Ben alışık değilim ama bilmiyorum neden. Arkadaşlar ben bunları tutmak da istiyorum. Tutup birinize hediye de edeceğim balasın. Göreyim balası yoruldum ya. Şöyle bakayım. Evet arkadaşlar, yumurtanı görüyoruz. Şurada. Başka yumurta yok mu? Yok. Evet evet, hamısı düştü, hamısı. Evet arkadaşlar, hepsini yem veriyoruz. Onların Evet arkadaşlar, hepsi düştü sanırsam. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gitti nerede lan? Gitti yok arkadaşlar. Neyse birazdan bir, iki, üç, dört, beş, dört. Gitti yok arkadaşlar, bir tane alt yok. Al yok değil ana. Okey. Hadi arkadaşlar gel. Bu da güzel kuşumuz bir tane. Bu işte gefbeyi bu yemiyor. Bu ancak burada yemeği hoştu. Ona göre şunu şuraya atacağız. Bundan bezdik ya biz. Ama çok şirin kuş. Götürün. Evet arkadaşlar, bunlar benim işte tatlı kuşlarım. Onlar, o düşmüyor ya niyeyse. Korkak yani. Ama bunların ben birini tutardım ya. Arkadaşlar balasın bunun birinize hediye edeceğim. Böylece abone olanlar benim yüz abonede bunları birini hediye edeceğim. Ama o balası yeşermeden hiçbirinize hediye edemem. En birinci yorum yapmalısınız. Like atmalısınız. Abone olmalısınız. YouTube'a benim de adımı yazıp sizi yorumlara çıkartmam lazım. Çıkartacağım. Kim eğer çok yorum yaptıysa ona bir kuş şöyle belki ağ olur. Böyle ağ veririm. Ağ veririm. Belə. Belə qəşəng. Əgər belə ayağı tüklü olsa onu elə veririm. Siz hansını belə istərsiniz amma onu verəmərəm. Bir də o o ağ qaranı onu görürsünüz. O çox qəşəngləri bunlar. Mutlular. Ay ay ay. Toyuq getdi. Üç, üç masa falan arkadaşlar. Üç. Üç var. Toyuqlar. Uy bismillah. Evet arkadaşlar. Ben çok buraya bir ton dem dökmüştüm. Arkadaşlar bir tanesini tutun bakıyor musunuz? Yardım et tamam. Ya da şeysinler. Koyayım şey. Üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedi de işte orada. Oradan yiyecek ya yemin. Ona o yemek yerine o yemir, yemir. O göre ben onu denden tökürəm bura. Yani arkadaşlar ben göz bekle yemden götürdüm. Şu şu uçabiliyor ama gelmiyor. Gel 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 gel. Aslanım. Arkadaşlar benim arkadaşlar şunu yakalarsam buradan. Məndən qorxmayın. Mən sizin sahibi olacağım. Ben həmişə bura gəlirəm. O şeyle Sezgin Emir. Onlar çok acımasız ya kuşu. Tutuyorlar kuşu. Şu bırakmıyorlar. Onlar Türk, ben Azerbaycan. Azerbaycan mı yakışıyor arkadaşlar? Ama ikisi de kardeş diye. Onlar ikisi de yakışıyor. Sen yapsınlar yani canını acıtmasın. Bak şunun kuyruğunu görüyorum. Şu kuyruğunu tutuyorlar şöyle. Sıkıyorlar, bırakmıyorlar. Onlar o zaman küs oluyor yani. Kuşlar küs oluyor. Ama onlar yine de abone için hoşum biliyor. Gördünüz? Güzel, bu da güzel. Evet, gel oldu. Evet. Evet. Ayak çit. O yeni çeşit o. Hamsi yeni çitiyor. Yavaş yavaş. Şöyle.
Arkadaşlar balası yavaş yavaş oluyor. Çünkü daha üstüne yatmıyor yumurta. Şaka şaka yatıyor yatıyor. Evet arkadaşlar. Bekleyin ben geliyorum. Evet arkadaşlar kuşlarım gene. Şunları şuraya koyuyoruz. Buradan yemezler sanırım. Evet, yemek çöktü. Çok yemek getirmiş ama neyse ye. Bunlar arkadaşlar çok yoğur. Bunlar yam yam. Ama çok seviyorum bunu. Çok tatlılar. Şunlara baksana. Çok tatlılar değil mi? Arkadaşlar bunun üçüncü parti gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, like atın. altmış abonede bunun üçüncü partisi gelecek. altmış abone olalım ki üçüncü part gelsin. Her on, her abone attığımızda bir video gelecek. Bunlarla ilgili bir video. İst yoruma yazın hangi kuşlarla iki tane cürbecür kuşum var. Şöyle bir birincisi tutkuşum şey hmm, adlarını da bilmiyorum ya. Size göstermişim ben biliyorsun. Bir arkadaşlar evet. Ben o, o konuyu geçtim arkadaşlar. Söylemedim o konuyu. Neyse. O konularda danışmam. Arkadaşlar şurada da bir bizim kardeşimin iti var. O çok saldırgan. O, onlar... Arkadaşlar bunlar birini tutayım mı? Ne dersiniz? Onlar yemiyor. Onlar şöyle şöyle seyrediyor. Ben bunları da yem töküyorum çünkü çok hoşum geliyor güvercinlerden. Ye, ye, ye. Bu kadar da kalsın bu qıraqda. Yesinler hamısı. Onlar bunlar bunların yeri değil. Bunlar oraya eğer saldırsa onu cumacam. Bunların üstüne cumacam hamısını. Ama toyuqlar çok xoşum gəlmir. Ama onlar da yeyirik də. Ama ne yaxşı, güvercinlər Allah'ın güvercinidir. Onlar olan yerə mələk gəlir. Ay uçdu. Uçdu gördünüz. Bir yaxdan uçmurdu, indi uçdu. İndi hansı qalır? İndi hansısa qalmalıdır orada. Yox, qalmıyor heç biri. Görün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki. Sayamadım. Çoxları. yeddi dənələr ama qarışırlardı. bir, üç, üç, dört, beş, altı, yeddi. yeddi. Arkadaşlar bir tane elime böyle yem alacağım. Gelsinler elinde yesinler.
Arkadaşlar ben bir tane tutayım. Geliyorum. Tutayım mı arkadaşlar, tutmayayım mı? Tuttum ben. Umarım korktular benden. Ay, tutuyoruz ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. Arkadaşlar bunlar normal sekizdi. Öldü biri. Çok üzgünüm. Onlar diyorsun. Kapıyı kopartmak istiyor. Kopartsa düşmem yoluma gelecek. Düzgün kopartmak yok. Biz güvercinler video. Bir dakika, güvercinler çok hassas. O kuşlar gibi de çok hassas. Her kuş da hassastır arkadaşlar. Şunu şimdiden söyleyeyim. Şunu şuraya koyuyorum. Gelsinler yesinler. Yiyin yiyin hadi yiyin. Ben size pes diyorum, pes diyorum. Ne bari yapalım. Şunları şuraya çekmeyi hoş diyor. Şu şu hisseye. Ama şunu şuradan tutsam bu toyu boğacağım. Bunları hakim. Hakim olmuş ses benim kuşlarıma. Qorxucular mənim bunlar quşlarımı. Çox şirinlər bunlar. Bunlar uçurdaram göyə. Onun videosunu çəkmək istəyirsiniz. Uçurdum. Uçmurlar axı arkadaşlar. Ancaq gidiyorlar şuraya konuyorlar. Asla gelecek. Aslında gəlirdilər ya bunlar. Mən bunları götürüb əlimə qoyurdum. Mən bunları əlimə qoyub gələm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.